Efendim Alper ekranlarından selamlar. Bugün gündem haberlerimiz var, konuşacağımız konular var. Türkiye tarafıyla, yurt dışı tarafıyla. Ancak önce hepsinden önce başka bir şey var. Sevgili Tunca, sana bir sürprizimiz var. Bir sürpriz hazırladık.
Ne sürprizi var?
Orhun'la beraber senin için bir paket hazırladık. Yastığın arkasına bak bakalım ne bulacaksın. <laughs>
Aa!
İnanılmaz sürpriz.
Kim koydu onu oraya?
<laughs> Özenle yerleştirdik.
Falan. <laughs>
Evet. Tunca, Monster Notebook'un hayırlı olsun efendim. Güle güle kullanman dileğiyle. Ne ekran kartı var içerisinde?
Valla içinde 6 GB RTX 2060 var. 10. nesil i7 işlemci var. 16 GB RAM, 500 GB SSD. Zaten linkte açıklamada pardon linki var. Detaylarına bakmak isterseniz oradan ulaşabilirsiniz.
Heyecanlandı. Artık Cyberpunk'ı gönül rahatlığıyla oynayabilirsin Tunca. Rahat rahat oynarsın diye umut ediyorum. Cyberpunk videosu da çekeriz önümüzdeki günlerde. Üçümüzün de değerlendirmeye alacağı. Aslında olay şu. Bu ilk defa bak yaptığımız bir goy goy, hani o linci, geyiği, meyi falan filan gerçekten tatlı ve güzel bir sonuca bağlandığını gördüm.
Evet.
Çünkü o 1050 Ti ile alakalı geyikler çıktıktan sonra Monster yetkilileri irtibata geçti. Hani biz Tunca Cyberpunk'ı rahat rahat oynasın istiyoruz, ona bir notebook göndermek istiyoruz diye. Biz de dedik seve seve yani, süper, harika. Yani bizim hiçbir firmaya gitmemize gerek kalmadan firmanın kendisinin böyle bir durumda hemen hızlıca davranıp ürünü gönderiyor olması da güzel bir jest oldu bizim adımıza.
Kesinlikle.
Tunca'nın adına. <laughs> Monster'a teşekkür ediyoruz buradan.
Evet.
Vallahi çok enteresan bir hikaye. Hiç böyle bir şey bekliyor muydun Tunca? Bir goy goyun buraya kadar gelebileceğini.
Valla beklemiyordum. Zaten bu muhabbet ilk çıktığında yani çıkmasına da şaşırdım. Ya Enis nerede gülüyordu ki falan diye. Bana anlatıldı çünkü sana gülüyor falan filan ne o olay diye. Ulan dedim öyle bir şey olmadı. Normal konuştuk geçtik 1050 Ti muhabbetinde. Adam montaj deyince falan gülmeleri. Ya herkes ya tabii geyik yapılıyordu. Biz de geyiğini yapıyorduk da hakikaten ciddi alanlar mı vardı? Yoksa trollüğüne küfür eden mi vardı? Olay çok başka <laughs> yerlere de gitti yani. Sen sanki böyle zalimlik, gaddarlık yapıyormuşsun gibi, beni 1050 Ti'imle eziyormuşsun gibi.
Bakın arkadaşlar, başka ihtiyacı olan varsa Orhun, senin de hep konsolların yok diye eziyoruz. İstersen bir aynen, istersen sana da bir biz sana bayağı güldük aslında.
Bana da bir gülün.
Ama niyeyse Tunca'nınki kadar dram yaratmadı. Biz Orhun'la Tunca'yla geçtiğimiz dalganın 1000 katı fazlasını geçmiştik yani. Sus seni PC peasant'ı, konsolun yok falan diye.
Ama kimse montaj yapmadı. Montaj yapınca altı çizilmiş oluyor.
Bir de şey var ya.
Yoksa o videoda bir şey yok. Düz, düz halini izlesen demezsin yani. Ama arıyorlar demek.
Tunca
Senin ağzına yüzüne bakıyorlar. Gülüyor mu bu? Ne yapıyor? Ne tepki veriyor?
Evet. Çok dikkat çekiyor hareketlerim.
Kolluyorlar yani.
Kendime çek düzen vermem lazım.
bir de şey de var. Tunca ile insanlar çok daha kolay bir biçimde hani empati yapabildiler. 1050 Ti kullanan çok fazla insan vardı hani sonuç itibariyle bir yandan.
Ulan 1050 Ti'yi de görsen 200 liralık kart ha. Kaç bin liralık kart lan 1050 Ti? 1500 liraya satılıyor Türkiye'de.
Ha. Ya, tabii.
Bayağı 1050 Ti'nin marka yüzü oldum bir anda.
<laughs> Ama vakti
<laughs>
Harbiden.
gelmişti zaten.
Nvidia'dan aradılar. Üretim sadece 1050 Ti'ye dönüyor artık. <laughs> Markalaşma tarzlarını değiştirdiler.
Abi bir şey de güzel bu arada. Monster'ın hakikaten ya şey var. Hep çalıştığımız firmalar vesaireler hani şey der, biz sizi severek takip ediyoruz ama genelde %90'da takip etmez. Yani bir videoya bakmışlardır.
<laughs>
Monster'ın hakikaten hiç böyle alakasız internette birden patlayan bir şeyi takip edip sosyal medyada takip edip bunu fırsata çevirmeleri de şahane oldu. Teşekkür de ediyoruz hani
Vallahi evet.
Evet,
hakikaten burada.
Aynen.
hakikaten çok teşekkürler. Zamanlama da benim için çok iyi oldu. Yani yeni oyun kanalı açtım. Şimdi
<laughs> Evet.
Hayırlı olsun.
PC tarafında oyunları oynarken falan zorlanırım diye düşünüyordum. Oradan da bana yardımcı olacak bayağı. Videoları da bununla çekeceğim büyük ihtimal.
Bu arada hakikaten yani zaten hepimiz paylaştık Twitter'da vesaire ama yüz yüze tebrik de etmek lazım abi. Geç bile kaldın. Bir de şey de var, sen orada hani hem bir geyik yaptığın Assassin's Creed videosu yayınlamışsın hem de bir de böyle güzel dizi ya sen komedyen adamsın sonuç itibariyle, yazarken de komik şeyler, skeçler yazan bir adamsın.
Öneri.
Orada hani dizi önerileri falan da yapmışsın ya, o da benim hoşuma gitti. Tam yani olması gerektiği gibi kanala başlamışsın, inşallah devamı da gelir. Heyecanla bekliyoruz. Tunca Arslan diye de aratıp bulabilirsiniz arkadaşlar.
Bakalım ya, şu ana kadar yetiştiremem, içerik üretemem korkusuyla yapmıyordum ama hani yıllar içinde gördüm ki öyle korktukça hiçbir şey yapamıyorsun. Dolayısıyla daldım bir hareketin içine, bakalım.
Evet.
Bu arada bugün asıl video bugün geliyor, onu da söyleyeyim. İçime sinen ilk videom bugün gelecek Cyberpunk'la ilgili.
Hadi bakalım.
Tunca bir dakika gülüyorum ama gülünecek bir şey miydi Tunca? Yani yoksa ha tamam.
Yok, gülünecek bir şey, evet.
Yani gülünecek bir şey değilse gülmeyeyim.
Bundan sonra Tunca bizim ofisteki en tehlikeli adam. Hani gülmeden önce iki kere düşüneceğiz ki en saçma adam yani, gülmeden önce iki kere düşünülecek çünkü en çok güldüğümüz adam yani.
Tunca'nın kanalı bu arada Tunca Arslan. Hani bilmiyorsanız, görmediyseniz eğer Tunca Arslan diye bir kanalı var.
Evet, direkt isim soyad.
İsim soyadı bir kanalı yani kendisini. YouTube kariyerinde de Hiç Komik Değil'den sonra Tunca Arslan kanalında da başarılar diliyoruz efendim kendisine.
Teşekkür ediyorum.
Monster Notebook'la da güzel güzel oyun videoları çekmesini umut ediyoruz yani. O zaman geçiyoruz efendim gündem haberlerimize. Şimdi Türkiye tarafında konuşmamız gereken bazı şeyler var. Bunların bir tanesi konsol fiyatları. Fakat şimdi biliyorsunuz vergiler %50 idi. Ekstra bir karar çıkmıştı. 1 Ocak tarihine kadar %50 kalacak denmişti. 1 Ocak'ta tekrardan %20'ye düştü gümrük vergisi.
Evet.
Şimdi bunların konsol...
İlave gümrük vergisi.
Aynen, ilave gümrük vergisi. Bunların konsol tarafında nasıl yansıyacağını fiyat açısından görmedik henüz daha. Yani var, satıcılar bir şeyler yapıyor ama resmi olarak bir şeyler görmedik daha şeylerden. PlayStation'da, Xbox tarafından da bir düşme olacak mı? Ellerindeki stoklar bittikten sonra bir sonraki partide mi düşme başlayacak? Yani ne olacağı şu an belli değil. Haber almaya çalışacağım yani fiyatlarla alakalı. Ancak büyük ihtimalle ben haber aldığımda resmi olarak da haber gelmiş olur diye tahmin ediyorum. Çünkü genelde öyle oluyor. <laughs> O yüzden öyle bir durum var. Beklemedeyiz şu anda. Vaziyetteyiz yani haber almayı bekliyoruz.
Kesinlikle. Şey de var.
Haber aldığım zaman paylaşacağız.
Böyle fake atan online satıcılar da var böyle 7, yani ben de Twitter'da o Tonga'ya düştüm, böyle 7500'e düşmüş gibi gösteriyorlar ama tam düştü mü düşmedi mi belli değil falan, anlaşılmayan bir kısım var. Ama şu ana kadar daha önceki işte mesela bu Kasım ayındaki indirimler döneminde fiyatları düşenler oldu. O fiyatlara tekrar çekildiği yine denk gelebilirsiniz. İşte 7500 gibi mesela Xbox Series X falan denk gelebilirsiniz ama gene de acele etmeyin. Dediğim gibi bunlar galiba daha resmi güncellenen fiyatlar değil.
Ya daha uygun da gelir mi onu bilmek mümkün değil ama gene de hani içiniz rahat olması açısından biraz beklemekte ve net bir açıklamayı hani biz de aldığımızda siz de paylaşacağız ya da başka yerden de
Evet.
Abi, bunu bence şey yapmak lazım ya, böyle oyun sitelerinde dolar euro kuru gibi konsol
duyabilirsiniz illaki. Onu beklemekte yarar var.
<laughs>
fiyatları köşesi olsun, her gün yenilensin yani, bu iş oraya gidiyor.
Evet. Evet.
Aynen.
Dakika dakika takip edelim.
Bu vergi muhabbette nasıl yansıyacak ama tabii başka bir haberimiz daha var. O da şu. Türkiye'de oyun fiyatları da kurdan dolayı çok fazla artıyor. Özellikle yani lokalize edilmiyorsa fiyatlar saçma sapan seviyelere çıkabiliyorlar yani. Mesela Back 4 Blood Ultimate Edition'ın PlayStation 5 versiyonu 1000 lira. Back 4 Blood bu Left 4 Dead'i
Evet.
Bir saniye, 1000 lira değil, yanlış söylediniz, lütfen düzeltin.
yapanların, özür dilerim, 999,00. Düzeltiyorum hemen.
Burada algı yaratmaya çalışmayın.
<laughs> Hiç 1000 lira değil, doğru söylüyorsunuz ya. 1000 liranızı geri alabilirsiniz. Yani 1000 liralık bir oyun var şu an karşımızda. Ultimate Edition versiyonu da olsa 1000 lira 1000 liradır abi. Müthiş seviyeler gerçekten.
Abi bir de yani
Neyse ki çok beklediğim bir oyun değildi. Böyle avutuyorum <laughs> kendimi.
abi çok bir de şu en ucuz versiyonu ne kadar?
Standart sürüm abi 600 lira. Lüks sürüm var 860 lira. Ultimate sürüm var 1000 lira işte. Yani en ucuzu 600 lira.
Abi
Aslında Demon's Souls'tan daha ucuz. Yani Demon's Souls 620 lira ya, o açıdan söylüyorum.
aynı oyun abi. Steam, yani Steam demeyeyim, PC'de diyeyim. Başka yerde de muhakkak satacaklardır. En ucuz 250, en pahalısı 400. Yani 1000 liraya satılan, yani 999 liraya satılan şey 399 liraya PC tarafında satılıyor. Yani ya buradan zamanında çok eleştirdik, hala da eleştiriyoruz. Bazen bize bile kızan oluyor, kardeşim konsolda böyle falan filan diyen oluyor. Çok alakasız. Hani o tartışmaları yapmaktan sıkıldım ama bu karşılaştırmayı yapmadan ben geçemiyorum. Hani konsolu olmadığı için bana sen PC'cisin falan diyenler oluyor. Konsol olan insanlar olarak bunu siz normal görüyor musunuz? Siz söyleyin abi. Yani ben yeter küfürden.
Çok normal. Ya Orkuncuğum, bugün oyuna 1000 lira vermiyorsan, yani sen ya bugün 1000 lira veremiyorsan, bak bir edit daha çıkarıyorum ki oyunu hediye ederler belki.
<laughs> Ya. <laughs> Hayır şey var.
Bugün <laughs> birazdan viskimi ve röpte şamburumu da alacağım. Ya bu, tabii ki de böyle bir fiyatlandırma olmasının mümkünatı yok. Ya bu mesela Back 4 Blood'ın 1000 lira olması Türkiye'de gene çok konuşulmaz. Çünkü Back 4 Blood'ın çok fazla konsolda oynayacak insan olmadığı için gündemde kalmayacak. Oyun da çok fark ediyor. Ama yarın bir gün başka bir oyun gelecek, başka bir şey çıkacak ki şöyle bir durum da var. Millet PlayStation'da alamıyor ki. Yani PlayStation 5 de yok insanların elinde. Yani o yüzden bu fiyatları tartışma noktasına gelebileceğimiz seviyede de değiliz şu anda. Hani PlayStation 5 olsa herkes de fiyatları tartışalım ama onun fiyatını alamıyor. Onun fiyatı da pahalı. O yüzden o da alınmıyor. O alınmadığı için oyun fiyatlarının da kimsenin artık umurunda bile olmayabiliyor konsol tarafında. Yani bu fiyatlara o yüzden böyle çoğunluk olarak itiraz edemiyoruz. Hani büyük bir çoğunluk değiliz fiyatlara itiraz edebilen. Çünkü insanlar artık umudu kesmiş yani. Hani o kadar bile şey değiller. Bakmıyorlar bile artık yani o tarafa. Ama şikayetleri konsol oyuncularından çok geliyor bana. Fiyatlar çok fazla. Yani PlayStation 4 sahipleri de aynısını söylüyor bu arada. Sadece PlayStation 5 kullananlardan bahsetmiyorum. Yani ben bu fiyatlara ayak uydurulamıyor. Bununla ilgili bir şey olmayacaksa PC'ye geçeceğiz biz yani diyen bayağı bir insan var. Çok da mantıksız değil çünkü fiyatlarla alakalı bir şey olmuyor. Benim tek umudum her zaman söylediğim gibi Xbox'ta nasıl Game Pass varsa PlayStation'da benzer bir servisin çıkıyor olması. Benzer bir şey var ama tam o istediğimiz değil. Bunun dışında bir çözüm yok. Ben oyun fiyatlarının artık düşeceğine çok inanmıyorum. Servis tarafında bir gelişme görürsek ancak bir alternatif olabilir bizim gibi bir ülkedeki ekonomik olarak dar bir oyuncu grubu için. Ama onun dışında bu fiyatlar böyle kalacak ve biz de almayacağız. Kimsenin umurunda olmayacak yurt dışında yani.
<laughs> Oynayamadığımızda kalacağız yani aslında.
Böyle saçma bir şey olacak. Ya aynen bize olacak yani olan.
Problem.
Ya bunun
Ya umut servis sistemlerinde.
sonucunun ne olduğu malum yani. Lokalizasyon kesilecek ilerleyen zamanlarda. Türkçe altyazı çalışmalarında zafiyet göreceğiz. Yani bu böyle olacak abi yani. Almazsan yatırımda olmaz. Kimse şey yapmıyor yani. Hani bazı firmalar şunu yapıyor mesela. Ama onlar büyük oyun yapan firmalar olmuyor işte. Daha çok online, mobil, ücretsiz, işte uygulama içi satın alımları yönlendiren işte oyunlardan bahsediyorum. Onlar mesela Türkiye'de diyor ki potansiyel var, çok fazla oyuncu var. Biz şimdiden desteğimizi verelim. Yarın bunun meyvesini toplarız. Ama bunlar genelde uzun vadeli oyunlar oluyor. Online oynayacak oyunlar. Çünkü Türkiye'deki oyuncular uzun vadeli oyun oynamaya alışıklar. Yani o alışkanlıklar var bizde. Ama böyle büyük oyunlarda hani bir ay oyuna kenara koy oyunlarında lokalizasyon daha zor olan bir şey Türkiye tarafında. Bu yarın daha da zor olacak. Şimdi bak şu an mesela çok konuşmuyoruz, bunun etkisini görmüyoruz ama şeyi merak ediyorum. Yarın böyle God of War gibi, Last of Us gibi hakikaten büyük bir PlayStation oyunu geldiğinde Türkçe altyazısı olmazsa o zaman işte bu fiyatların yansımasını görmüş olacağız yani bizim için.
Tabii bayağı tepki çeker.
Bir de şöyle
Ya zaten onlar varken de ya Türkçe desteği varken de insanlar bir sürü şeye hani tepkisini yansıtabiliyor, eleştirebiliyor. Yani şey durumu da var. Herkes bir kere ya ekonomik durumdan dolayı zaten genel sıkıntılarımız var. Ya zaten halk stresli. Ya dolayısıyla en ufak bir hani negatif bir şeyde herkes patlamaya hazır. Ağır olur yani karşılığı o tür şeylerin.
ya nasıl bir çözüm üretilebilir? Benim düşündüğüm şey her zaman için çözüm. Nasıl bir çözüm üretilebilir burada? Bizim söyleyeceğimiz şey şu. Dillendireceğiz yani bu fiyatların böyle olmaması gerektiğini dillendireceğiz. Her fırsatta dillendiriyoruz zaten. Çünkü bu fiyatların yansıması hani PlayStation'ın kar zarar etmesi değil, bir tane ülkedeki oyuncularını kaybetmesi demek aslında bu fiyatlar böyle kaldığı sürece. Ya şimdi uzun vadede belki bu PlayStation umurunda olmayabilir. Sonuçta adamlar dünyanın dört tarafına hitap ediyorlar. Türkiye'yi kaybetseler ne olur diye düşünebilirler ama yani sonuçta şöyle bir şey var. Amerika ve büyük pazarlar bittikten sonra, o pazarlarda doygunluğa ulaştıktan sonra bizim gibi ülkelere satman istiyorsun. Yani Apple'ın şu anda açılım yapması, pek çok firmanın açılım yapması sebebi o. Amerika'da satacak kimse kalmayınca kendi telefonun ürünü falan bizim gibi pazarlar açılıyorlar ki pazar gelişsin. Elbet bir noktada da Türkiye'de bu aktifliğini korumak isteyecektir yani. Bunun için de çaba sarf etmeleri, çalışması gerekiyor. Ya bu fiyatlar şu an bir yandan PlayStation Store'da açık da hani <laughs> bakıyorum şeylere diye. Ya konsol tarafındaki fiyatlar geçerli yani çok yüksek fiyatlarda, yani kabul etmesi çok zor fiyatlar. En büyük alternatif servis sistemi yani. Hatta oradan şey haberine bağlayabiliriz.
Peki yo,
Xbox.
Buyur abi.
şu haberi konuşurken 2021'e hoş geldiniz. Hiçbir şey değişmemiş. Gene ekonomi konuşuyoruz diyebilir miyiz özetle? <laughs> Gene oyun fiyatları konuşuyoruz ya.
<laughs>
Öyle ama her şey parayla yani. Yapacak bir şey yok.
Öyle tabii canım. Normal bir şey, öyle söyleyeyim dedim yani. Hani bilmiyorum, çok umutları olan varsa umutlarını tabii rafa kaldırmasın ama 2021'de de gene oyun fiyatı, aman konsollar niye bu kadar pahalı, bu vergi düştü mü? Neyse ki vergi, ilave vergi daha doğrusu geri çekildi vesaire vesaire. Gene bunları göreceksiniz gibi gözüküyor arkadaşlar. Bu beni üzdü. Sadece sesli dile getirmek istedim. Sadece bana dert olmasın, size de dert olsun diye bunu bir daha altını çizerek söylemek istedim yani. Başka bir olayı yok.
Ya neyse.
<laughs> Moralim orta. Özür dilerim, tamam bu kadar yani komedik olarak yapayım demiştim.
<laughs> Yok yok.
Hakikaten adamın yüzü düştü yani.
Onun için değildi. Yani evet, oyun aklıma şey geliyor ya böyle durumlarda. Mesela bir tek bizde var galiba şey sekmesi incelemelerde. Bu fiyata değer mi sekmesi.
Hah. Evet.
<laughs> Hani ya çünkü mesela yurt dışındaki incelemelerde çok absürt bir fiyatlandırma varsa, mesela 20 dolarlık oyun 40 dolarsa tartışılır, konuşulur eyvallah falan da bizde her oyunda mesela bambaşka tartışmalar var. Çünkü her oyunun fiyatı farklı. Yani sadece PC'de de farklı değil. Hani oyunun da fiyatı değil, platforma göre de fiyatı farklı. Yani PC'si başka, PlayStation'ı başka, Xbox'ı başka. Yani bu lokalizasyondaki fiyat farkları muhteşem yani. Yani Steam'de 60 dolar, PlayStation'da 60 dolar, Xbox'da 60 dolar, Türkiye'de Steam'de 250 lira, PlayStation'da 500 lira, Xbox'ta 500 lira falan. Hani böyle saçma bir fiyat politikası çok enteresan gerçekten.
Aynen öyle. Ürün aynı ürün yani. Ne değişiyor?
Şöyle bir şeyden bahsedebilirim abi. Bu belki güzel bir haber olabilir. Yani bu tabii ki de tamamen bir söylenti haberi. Bir geçerliliği yok ancak benim olmasını beklediğim haberlerden bir tanesi bu. Ubisoft da biliyorsunuz kendine ait bir servis sistemi çıkarıyor. Yani çıkarttı hatta. Ubisoft Plus diye bir şeyleri var şu anda. EA'in yaptığı gibi, Xbox'ın yaptığı gibi Ubisoft oyunlarını, işte belli oyunlarını aylık para vererek oynuyorsunuz gibi bir durum var. Bu servisin, sistemin Xbox Game Pass'in içerisine dahil olması gündemde şu an söylenti olarak. Ve Xbox Game Pass bence de EA'in sistemini mesela Xbox Game Pass kendi bünyesine katmıştı.
Çok olası bence.
Yani EA isterseniz ayrıca üye olabiliyorsunuz.
Evet.
Ama Xbox Game Pass'te de EA'in basic üyeliğine sahip olabiliyorsunuz. Aynı parayı vererek. Ekstra para da vermiyorsunuz.
Evet.
Muhteşem bir sistem bu.
Şey eklemek istiyorum burada ya. Sadece ya bir değişik bir şey olabilir burada.
Tabii tabii.
Çünkü yanlış hatırlamıyorsam Ubisoft Plus şunu vaat ediyor. Ubisoft Plus aldığınız zaman hani iki ayrı versiyonu falan yok. Tek bir Ubisoft Plus var ve her Ubisoft oyununa ilk günden itibaren sahip olabileceksiniz.
Evet.
Şimdi böyle bir şey olduğu zaman Xbox Game Pass'e doğrudan doğruya entegre edilememe ihtimali var. Hani belki burada yani birebir Ubisoft Plus gibi düşünmeyin de Ubisoft Plus'tan seçkiler olarak eklenebilecek. Yani iki ayrı öyle bir şey olma
Evet. Seçili oyunlar falan filandır.
Zaten evet.
ihtimali var yani.
EA'de de zaten öyle değil mi?
Hani.
Aynen öyle. Zaten ona gelecektim. Çünkü söylentilerde şöyle bir muhabbet de var. Yani tartışılan konu Uğur'un dediği direkt doğru yani. Ubisoft'un Plus'ın gelmesinin imkanı yok. Çünkü ilk günden bedavaya tüm oyunları size vermez Ubisoft.
muhabbeti var. Ama sizin dediğiniz gibi belli seçkilerdeki oyunlar bir şekilde Ubisoft'un oyunları entegre oldu tamamen gibi bir mantıkla Xbox Game Pass'e entegre olabilirler ki Ubisoft'ta Xbox Game Pass sıkı çalışıyor bu arada. Yani Watch Dogs'lar falan bayağı bir şey vardı. Assassin's Creed'ler ben hatırlamıyorum varsa Game Pass'te.
Şey geldi, Siege geldi, Rainbow Six Siege geldi ki Ubisoft iyi para kazanır oradan normal şartlarda online bir yapısından ötürü.
Ha, Siege geldi. Evet.
Hani onun gelmesi büyük de bir olaydı. Belki oynamıyorsunuzdur ama yani büyük bir olaydı o da.
Aynen öyle. Yani bu tarz bir ekosistem içerisinde Ubisoft'un <clears throat> bir şekilde katılıyor olması bence oyuncular için önemli bir şey. Xbox Game Pass için önemli bir şey. Çünkü insanlar aynı anda 50 tane servise birden üye olmuyor. Ben bir noktada bu servislerin bir çatı altında toplanacağını düşünüyorum. O çatı Xbox Game Pass o çatı olmak için bence uğraşıyor şimdiden.
Evet.
Kesinlikle.
Bu arada şey vardı, yanlış hatırlamıyorsam Amazon'un da bir projesi vardı ya böyle Luna mıydı falan.
Luna. Luna.
Orada da benzeri bir sistem planlıyorlardı.
Evet.
Yine her markanın kendi hesabı olacaktı orada. Abonelik fiyatları farklı olacaktı. Yani Game Pass'te tabii genel aboneliğe dahil ediyorlar. Biraz daha farklı ama yine her şirketin yavaş yavaş girdiğini görüyoruz. Yani o sistem daha mantıklı geliyor büyük ihtimal çoğu firmaya.
Bak bir de şeyi mesela ne kadar önemli bir olay. Ya olay teknoloji de değil ya sadece. Nasıl sunduğun da önemli. Mesela GeForce Now'la Google Stadia'yı karşılaştırırsanız şu anda hani bizim ülkemizde de yurt dışında da GeForce Now çok daha popüler. Sebebi oyunlara erişim olarak ekstra bir ücret ödemiyor olman GeForce Now vesilesiyle. Mesela Google Stadia'da ki sistem oyuna bir daha para veriyor olmak ve onu stream ederek oynuyor olmak falan hala da insanların çok kabul ettiği bir sistem değil. Google Stadia'nın da bence servis mantığı açısından bir şeyleri değiştirmesi lazım. Yani teknolojisi çok iyi olabilir. Onu bilmiyorum. Kullanma şansım olmadı. Gerçekten çok iyi bir teknolojisi olabilir stream ettirirken ama servis modeli çıkarttığı işte para ver, ekstra 4K'ya çık falan okey ama oyunlara da ekstra ekstra para ver olayı falan insanların çok cezbettiği bir şey değil. Ona bir çözüm bulması gerekecek. GeForce Now mesela ben Cyberpunk'ı GeForce Now'da oynayan bayağı bir insan gördüm. Yani GeForce Now'da açmış oynuyor. Sistem olmadığı için o şekilde çözmüş işi. Yani sizin de 1050 Ti'niz varsa arkadaşlar GeForce Now. <laughs>
<laughs> Ya yapma.
Pardon Tunca'ya dalga geçemiyorum artık, özür dilerim.
Bu sefer senin esprine güldük ya.
<laughs>
Şimdi insanlar Tunca'ya güldük diye bir daha <laughs>
Bak Tunca tam bir küçük çaplı bir götoş olduğu için az güldü ki şey olmasın.
Evet.
Yani anladın mı? Gene yoluna baksın orada.
Kardeşim senin artık 2060'ın var ya. Senin artık 2060'ın var. Sen de güler misin falan diyorum.
Tunca şu aynen kamerayı bir kenara çevir de jacuzzi'ni makuzini görelim ha. Şatoda yaşadığını biliyoruz ya. <laughs> Bir çeviriyor kamera, altın varaklı koltuklar var değil mi böyle arka tarafta? <laughs> Yorum da yapmadı demek ki var gerçekten.
Hala da yapmıyor yorum evet ya bildiğin ya.
<laughs> Böyle abi. Var mı ekleyeceğiniz bir şey haberlerin üzerine?
Yok abi başka benim ekleyeceğim.
Yok benim de yok abi.
O zaman bugünlük bu kadar diyelim efendim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Tunca'nın yeni laptopunun linki de aşağıda, bir kere daha ekleyelim.
Evet, Tunca'nın yeni laptopuna da buradan el sallıyorum. Tunca.